İslam düşmanlığı bu kez Londra'da baş gösterdi. Bir eylemci Kur'an-ı Kerim'i yakma girişiminde bulundu. Çevredekiler o hadsiz eyleme engel oldu.
Kur'an-ı Kerim'i yakma girişimi bu kez karşılıksız kalmadı. Londra'da Türk Konsolosluğu önünde Kur'an-ı Kerim yakma girişiminde bulunan bir kişi etkisiz hale getirildi. Kur'an-ı Kerim nefreti bu kez İngiltere'nin başkenti Londra'da hortladı. Küstah bir eylemci Türk Konsolosluğu önünde Kur'an-ı Kerim yakma girişiminde bulundu. Çevredekiler bu alçaklığa sessiz kalmadı. İslam düşmanı, Kur'an-ı Kerim'i ateşe vermeye çalışırken müdahale eden vatandaşlar tarafından engellendi.
Listen, I'm just filming, yeah? No, you shouldn't be. Listen.
Kur'an-ı Kerim'in yakılmasına tepki gösteren bir şahıs, provokatörü döverek elindeki Kur'an-ı Kerim'i alıp eylemcinin yüzüne tükürdü.
Listen, I'm just filming, yeah? No, you shouldn't be. Listen.